Merhaba, ben Dilara ve Yaşam Sırları'nda birinci sırra hoş geldiniz. Bugün başlamak seçtiğim başlık, çünkü bu video da benim için bir başlangıç. Bir şeye başlamak zor gelir bize genelde çünkü gözümüzde büyütürüz. En iyisi yaparım diyerek ufak da olsa bir başlangıç yapmak. Yoksa bir okul projesi mi var gözünüzde büyüyen ya da yazmadığınız teziniz? Bugün ufak bir şey yapın. Başlayın. Severseniz devam edersiniz zaten. O da yarınki kendinizin, yarınki senin düşüneceğin şey. Şimdiden düşünmene gerek yok ki gözünde büyütme. Ufak bir şeyle başla. Veya ikinci bir örnek, yabancı bir dil öğrenmek istiyorsunuz diyelim ama bir türlü başlayamıyorsunuz. Dev dev planlar yapmadan bugün birkaç kelime öğrenin hadi. Bir de havalı bir cümle öğrenin. O dilde nasıl söyleyeceğinizi. Havanız olur hem yeri gelince hem belki de seversiniz ve devam edersiniz. Aman BiGün yaparım diye ertelemeyin. O BiGün bugün olsun. Bitirmek zorunda değilsiniz. Dağları yerinden oynatmaksa hedefiniz, bugün tüm dağı oynatmayı hedeflemeyin. O da aklınızda olsun ve sizi motive etsin. Dağı o yerinden oynatacağım ben, ben vay be falan diye. Ama bugün sadece ufak bir taş alıp başka bir yere koyun, o kadar. Dağı da sonra oynatırsınız zaman içerisinde belki. Sizi motive etsin yeter. BiGün veya bugün. Görüşmek üzere.